Selamlar efendiler ve hanımefendiler. Koçumla birlikte Y K S sonrası üniversite gezmeye gidiyoruz. Bir kahve içtik, sonrasında Gamze ablayla buluşmaya gidiyoruz. Kaç saat bekledikten sonra o buluşma anı yaşandı. Ama ben tüm infoluk becerilerimi unutmuşum Instagram'ı silince. Burada bir onları çekiyorum. Sonra parmak çıktı videonun kenarından. Sonrasında bizim favori duraktan Marmaray'a geçiş yapıyoruz. Burada bir roleplay kesiyorlar, mükemmeller. Ardından Medeniyet Üniversitesi'ne geldik. Burada güvenlikte ufak bir bekleyiş oldu. Sonrasında ilerliyoruz üniversitenin içine doğru. Ufak bir parmak gördünüz. İnfoluk becerilerimi kaybettim demiştim size. Kütüphanesi aşırı büyüktü yani, bayağı büyüktü. Bayağı bir eğitim alanı vardı kütüphanesinde ama boştu. Muhtemelen eğitim sezonu olmadığı için bu kadar boştu. Yani eğitim sezonunda daha dolu olur kütüphane. Bir de hani kütüphane açısından okuyanlar pek bir zorluk yaşamazlar. İstanbul Üniversitesi'nde falan kütüphane anlamında sıkıntı yaşanıyormuş bildiğim kadarıyla, bana söylenen kadarıyla. Neyse, burada bir eğlence yapıyoruz. Ufaktan böyle bir mutlu oluyoruz. Aslında kütüphaneden çıkarken rektörün on beş Temmuz konuşmasına denk geliyoruz. Biraz dinliyoruz. Sonra şarj doldurmak için tekrardan bir kahve molası veriyoruz. Burada size amfileri gösteriyorum. Büyüklü küçüklü bir sürü amfi vardı yani içerisinde. Bayağı da dekoratif duruyordu yani okulun içi. Sonrasında medeniyet turunu bitirip Akasya A V M'ye geçiyoruz. Hem bir şeyler yiyoruz hem de Star'da oturup bir edit yapıyoruz. Metro Marmaray deyip tekrardan eve dönüyoruz. Ben de burada gün batımını çekerken kadrajıma giriyorlar. Sağ olsunlar.